Merhaba sevgili dostlar, Fal Dünyası kanalıma hoş geldiniz. Günaydın. Keyfiniz, sağlığınız, sıhhatiniz bol olsun. Güzel bir gün, güzel bir hafta diliyorum tabii ki. Bugünkü kahve falımızda neler çıktı? Hemen bir açalım diyorum. Bakalım neler var. Umarım karışık değildir. Umarım böyle sakin sakin, keyifli keyifli sonuçlanacak konularla ilgili cevaplar alırız. Alırız arkadaşlar. Evet. Güzel güzel. Niyetlerinizle alakalı güzel gelişmeler olacak. Yeni ay görseli var. Ay doğacak. Bir yenilenme olacak. Özellikle iş hayatında iş beklentisi içinde olanlar için öncelikle söylemek istiyorum. Çok yakın zamanda çok güzel bir iş haberiniz var aslında. Önünüzde çok az bir zamanınız kalmış. Burada 3 ters olarak çıkmış, ayrı konu ama yani 3 gün 3 hafta diyeyim ya da üçlü bir rakamda diyeyim. Çok güzel bir görüşmeye gideceğiniz, tanımadığınız, bilmediğiniz insanların arasında aslında bir görüşmeye gireceğiniz görünüyor. Burada bir T harfi çıkmış. Parasal mevzunun haricinde bulunduğunuz alanda sanki gittiğiniz işle alakalı, bakın yorum yapmaya çalışacağım. Hani insanların çok fazla birbiriyle muhatap olamadığı, bireysel olarak daha çok çalıştıkları ama topluluk içerisinde oldukları, hani sanki bir mağaza görseli var. O mağaza içerisinde bir iş görseli var. Şimdi burada bu böyle 3 gün, yani 23'ü 30'u gibi düşünün bunu. Burada konuşmayla birlikte sevinç gözyaşınızı görüyorum. Sonra bir topluluğa girdiğiniz görünüyor. Bu topluluk içerisinde siyah beyaz, iyi kötü olan insanlar da var. Sadece kafasında ya da ağzında derdi tasası olup bedensel olarak ortada olmayan insanlar da var. Yani girdiğiniz ortam aslında ayrışmış bir ortam. Siz bu ortamda yolunuzu bulacak görsellerde çıkıyorsunuz bir kere. Önünüzü kapatacak insanlar yok. Bir şekilde yolunuza devam ettiğiniz, hatta şöyle bir durum da var. Mesela girersiniz bir, bir buçuk ay sonra bir şeyde yükselme olur. Çünkü burada açılan yeniden çapraza görünen bir yolun, çift karakterli bir yolun teke düştü. Tekin de aslında biraz parasal konularla alakalı olduğu ve hanenize cuk diye düşecek olan prim mi olur, ne olur bilemem ama hani bakın işe başlıyorsunuz, işte bir devam ediyorsunuz. Sonrasında da akabinde alacağınız bir paranın üstüne eklenen küçük bir para daha var. Burada da 14 rakamı çıkmış. Şimdi bugün için niyetlerinizle alakalı eğer bir iş düşünceniz varsa, ilk onu gördüğüm için bundan sonrasını şöyle okumaya çalıştım ama bunlar sizin hayatınızda önünüze düşer. Güzel görsellerde çıkmış. Diyelim ki parasal bir mevzuda beklenti içindesiniz. Bununla alakalı benim videomu seyrediyorsunuz. Şimdi bu konularla alakalı bir 10 gününüz var arkadaşlar. 10 gün sonra küçük bir para alıyorsunuz. Bir kişiyle tartışıyorsunuz. Akabinde bir para daha alıyorsunuz. Ama tartışarak, zorla aldığınız bir para. Kısım kısım küçük paralar aldığınız görünüyor. Yalnız bir kişiye dikkat etmeniz lazım. Yüzünde bir maske var. Çok hastalık konuşan birisi. Hastayım, hastalık şöyle böyle iri yapılı bir kişi de görünüyor. İki yüzlü birisi yalnız. Ona dikkat edin. Arkasında sakladığı para Param yok deyip de olan bir parayı sizden saklayabilir. Burada dikkat edilmesi gereken tek kişi bu. Yolunuzu tıkayabilir. Beklenti içinde olduğunuz konularda yan çizebilir. Görselleri var. Üstünde çünkü böyle artık içi boş konuşmaların geçtiği bir para mevzusu da görünüyor. Şimdi kariyer hayatı, iş hayatım neler bekliyor beni? Bu bir iki hafta iyisiniz. Ondan sonra bir topluluk, insanların kafalarının karıştığı, bir karışıklığın içerisinde herkes kendi işiyle ilgileniyor. Evet ama bir karışıklığın içerisinde herkesin bir derdi var, sorunu var. Böyle sıra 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 herkes bir yerlere geçmiş. Orada siz yolunuzu bulmaya çalışıyorsunuz. Yalnız 2 hafta sonra engebeli bir yolunuz var. Yani dümdüz, evet bu hafta olduğu gibi ya da önümüzdeki hafta olduğu gibi değil. Burada konuşa konuşa bir şeyleri birileriyle yolunuzu açmaya çalıştınız, yolunuzu bulmaya çalıştığınız görünüyor. Güzel bir haberiniz var. Bir para mevzusunda almak istediğiniz, konuşmak istediğiniz bir para varsa onu biraz saklarlar sizden ama sonrasında alabileceğiniz küçük bir meblağı alabilirsiniz. Ondan sonrasında da önünüzde daha güzel bir kapının açıldığı görselleri var. Burada bir kişiyle konuşuyorsunuz. Kafanız karışık yalnız. Hani olur mu, olmaz mı, yapabilir miyim, yapamaz mıyım der gibi. Çünkü burada şey de var. Arkanızda bıraktığınız bir iş teklifi de var bu arada. Yani çalıştığınız alan haricinde bir iş teklifi gelmiş. Bunu arkaya bırakmışsınız. Hani sanki bundan sonraki adımlarda şu önüme çıkacak setleri nasıl geçebilirim diye düşünceli bir şekilde bir kişiyle konuştuğunuzu görüyorum. Bu kişi de E, Edirne'nin E'si, Lüleburgaz'ın L'si, bu harfler olabilir. Bu kişiyle yapmış olduğunuz konuşmada yalnız tüm tedirginliklerinizi cebinize koydunuz. Yolunuza daha güzel devam ettiğiniz görünüyor. Yani aslında şöyle bakacak olursak ilişkilerden çok bugünkü falımızda iş ve para konularının daha aktif ve daha akışta olduğu görselleri var. Çünkü burada ben ilişkilere geldiğim zaman, şimdi oraya geleceğim. <laughs> Bakın iki insan var. Evli insan olarak görünüyor bunlar ya da çok uzun zamandır birlikte olduğunuz birisi. Partnerinizin ya da sizin başınızın üstünde size ağırlık yapan, sizi devamlı zorlayan, yapılması gereken, çözülmesi gereken konularla alakalı baskı uygulayan bir kişi görünüyor. Ve siz bu kişiyle yakın zamanda ya kavga ettiniz ya kavga edeceksiniz. Devamlı arkasında böyle bir şeyi var sanki, etekleri böyle top, eteklerin altından hep bir şeyler çıkartıyor. Önünüze koymaya çalışıyor, üstünüze koymaya çalışıyor, hep bir şeyler çıkartıyor. Bu da ilişkinizde aslında birlikteliğinizi yıpratan bir konu. Ve bu yıpranma da aslında karşınızdaki kişi geri çekilmiş çıkıyor çünkü. Ayrılmak isteyebilir, bir. Uzaklaşmak isteyebilir. Benim ayaklarıma ağırlık takıyorsun, yürüyemiyorum seninle diyebilir. Çünkü bu kimse sizin üstünüze ya da onun üstüne baskı yapan taraflardan bir tanesini direkt ittiriyor.
Şimdi hanenizde bulunan bir kişi olduğunu düşünmüyorum ama karşınızdaki kişinin ya da sizin ailenizden bir kişi ilişkinize olumlu bakmıyor ve ilişkinizle alakalı baskıcı bir tavırda. Ne yap yap ayrıl diyor olabilir. Ben bunları kabul etmiyorum, sen nasıl kabul ediyorsun diyebilir ama sizi zorlayan ya da karşı tarafı zorlayan bir görselde çıkıyor ve bu işin sonu da hayra gitmiyor. Bakın şimdi burada siz ya da karşınızdaki kişi dönmüş onunla konuşuyor. Şimdi burada sırt sırta vermiş, hala daha birlikteliği olan ama çok incelmiş artık. Koptu kopacak dediğim bir evlilik ya da sevgililik durumu var. Burada Samsun'un S'si ve 8 rakamı çıkmış. Kasım ayı 8'e dikkat edin. Çünkü burada bir taraf artık diğer tarafa tamamen yönelmiş. Siz başka bir tarafa bakıyorsunuz. Aranızda bir bağ var ama bitmek üzere ki bu hani evlilik konularına da çok yakın geliyor hissiyatımca. E harfinde görüyorum, onu yoruyorum ama arkadaşlar bu onun başının etini yiyen, hep bir konular çıkartan ex aşk da olabilir. Mesafeli görseller var ama ex aşk da olabilir. Çünkü partneriniz bu kişiye karşı kendini tehdit altında da hissediyor. Kafasında bir anahtar var. Onun söylediklerine uymak ya da onunla bir başlangıç yapma isteği de var ne yazık ki. İlişki havada kalmış, ilişki bitmiş. Direkt görsel bu arkadaşlar. Bu bir boşanma davasının sonuçlanması, birlikteliğin ayrılığa taşınması ve kolay kolay da bir araya gelmeme. Arada çocuklar görselleri de var ama hani bu evli olmayanlar için bile olabilecek bir şey. Şu kimse burada ipi koparan kişi olarak görünüyor. Sevdim mi sevmedim ama söylemek zorundayım. Sonrası ne olur? Hadi ayrıldık, hadi bitirdik. Böyle bir kendinizi kasmış, sıkılmış, elinize kocaman bir ağırlık topu almış. Sanki oturduğunuz yerden o ağırlık topuyla kalkmaya çalışıyorsunuz. Kasım, Aralık, Ocak, Şubat, Mart, Nisan, Mayıs. Mayıs ayı görselleri var. 7 ay sonra olur mu Mayıs? Ekim, Kasım, Aralık, Ocak, Şubat, Mart, Nisan, Mayıs. Tabii 7-8 ay sonrası oturmuş görünüyorsunuz. Yani aslında burada Mayıs ayında bugün eğer mesela bu ay ya da Ekim ayında bir boşanma kararı alırsanız Mayıs ayında sonuçlanacak anlamına geliyor. Telefonla da bilgisini alırsınız hatta. Şimdi bundan sonra önünüz açılıyor tabii ki canım, kapalı değil. Sadece bir süre elinize bir ağırlık topunu almış, kafanızı kurcalayan konular, kişilerle alakalı düşünceli çıkıyorsunuz. Ama önünüz açık. Bir anda aydınlanacaksınız. Bir anda o sanki böyle tüm eskileri üzerinizden silkeleyip yolunuza devam edeceksiniz. Bir kararsızlık döneminiz var burada ama burada size çok büyük yardım var. Mesleki olarak iletişim konularını seçersiniz. Evde taşırsınız arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Ama çok da keyif olur bu yalnız size. Hani hayrınıza olur, gene güzel tarafta çıkıyor. <clears throat> Çok pardon, çok özür diliyorum. Şimdi buradan neler çıkar diye bakacağız. Şöyle biraz şuradan aydınlatalım.
Ben seni düşürürüm. <laughs> Şimdi burada arkadaşlar dışarıdan bir ilişki görseli var. İki taraf da oraya bakıyor. Farkındalık var burada. Hani şimdi siz değilsiniz de beni dinleyenlerden birisi. Size, yani o dinleyen kişiye sesleniyorum. Birliktesiniz. Aldatıldınız, farkındasınız ama o yöne bakıyorsunuz. Sanki elinizde bir makas var, bu ilişkiyi bitirir miyim, bitiremez miyim der gibi bakıyorsunuz. Bitiremezsiniz arkadaşlar. Burada iş işten geçmiş artık. Yolcu yoluna girmiş. Siz yalnız bir şekilde durumu izliyor olarak çıkıyorsunuz. 1, 2, 3 ay daha izlersiniz. Ondan sonra yönünüzü başka tarafa çevirirsiniz. Çünkü bundan hayır çıkmaz. İlişkilerde bugün için tutmuş olduğunuz niyetle alakalı parça parça çözmeniz gereken konular var arkadaşlar ve bunu tek başınıza da çözemezsiniz. Bireysel olarak çözmeye kalkarsanız bu işin sonu ayrılığa gider. Karşı taraftan emek gelmesi lazım. Eğer o emek gelmezse de bu ilişki biter görselleri var. İş ve para konularıyla alakalı bir kişi sizi yukarı çekecek ama biraz zamana ihtiyacınız var. Sanki yukarıdan iki el uzanmış, parasal mevzularla da alakalı aynı şekilde size destek verecek. Ama bunun için biraz zaman, yani Ekim ayı daha mantıklı diyebilirim. Eğer parasal bir mevzuda niyet ettiyseniz Ekim ayı biraz daha olumlu geçer diyebilirim. Ama Kasım'a da dikkat edin. Bu el uzatan kişi direkt elini ters de çevirebilir. Yani aslında burada güvendiğiniz dağlara kar da yağabilir görseli var mı? Var vallahi, söylemezsem olmaz. Ve tilki gibi uyanık birisi var sizin iş hayatınızda. Üzerine yatıyor bazı şeylerin. Ne kadar farkındasınız? İlla ki farkındasınızdır ama ne yapılabilir ki, değil mi? Kişi üstüne yatmış, kalk mı diyeceğiz <laughs> diyoruz bazen böyle düşünüyorum. Nerede neler var diyorum sonra, neyse. Önümüze iyi insanlar çıksın arkadaşlar ya. Özellikle çocuklarımızın, bizlerin hayırlı insanlar, iyi insanlarla karşılaşalım. Yani hak bilsin, ben artık onu düşünüyorum. <laughs> Hak olanı versin. Kimin hakkıysa o onu alsın. Kimsenin de hakkına girmeyen insanlar olsun lütfen. Dedikodu da olmasın değil mi? Biraz onları da söyleyelim. İnsanları sevsin. Bencil olmasın <laughs> gibi gibi düşünceler böyle kafamdan geçiyor şu an böyle şeyleri görünce. Hakkımızda hayırlısı diyelim. İyi dediklerim önünüze düşsün arkadaşlar. Kötüleri evrene gönderdik. Her zaman olduğu gibi. Bugünkü falımız da bu kadardı. Beni dinlediğiniz ve izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir dahaki kahve falımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.